Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ikinci ders anlatım föyü içerisinde sizinle birlikte kimya disiplinlerini göreceğiz. Neler bu kimya disiplinleri? Organik kimya, anal, anal, anorganik kimya, analitik kimya, biyokimya, fizikokimya gibi kimya disiplinlerini gördükten sonra kimyanın uğraş alanlarına bakacağız ve kimya ile ilgili meslekleri inceleyeceğiz. Ardından sorular çözerek, etkinlikler yaparak konuyu pekiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle ifade edeyim. Maddenin yapısını, özelliklerini ve birbirleriyle etkileşimini inceleyen bilim dalı kimya. O zaman kimya neyle ilgileniyormuş arkadaşlar? Maddenin yapısını, özelliklerini ve birbirleriyle etkileşimini inceleyen kimya disiplini, bilim dalına biz kimya diyoruz. Şimdi kimya biliminin çeşitli alt dalları ayrılmıştır. Yani disiplinler vardır. Bunlardan bir tanesi biyokimyadır. Şimdi sizinle birlikte bunlara bakacağız. Biyokimya arkadaşlar canlıların yapısındaki kimyasal maddeleri. Neler bu canlıların yapısındaki kimyasal maddeler? İşte D N A'nın yapısı, enzimler, hormonlar, bitkiler için kullanılabilecek gübreler, insan vücudundaki bu işte kullanılan ilaçların etkileşimlerini inceleyen disiplin dalına biz ne diyoruz arkadaşlar? Biyokimya diyoruz, tamam? Peki analitik kimyada yine kimyanın alt disiplin dallarından bir tanesidir. Analitik kimya belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerin niteliğini ve niceliğinin belirlenmesiyle uğraşıyor. Yani bu nedir? Tahlil yapıyor, deney yapıyor. Deney sonucuna göre bir analizle birlikte sayısal değerler ortaya çıkıyor. Yani siz kan tahlili yapıyorsunuz ve kanın içerisindeki hemoglobine, sedimentasyonuna, birçok şeye baktırıyorsunuz. İşte kan ve idrardaki üre mesela, şeker tayini mesela, yiyeceklerin besin değerleri, mesela sudaki sertlik veren iyonların ne kadar olduğu gibi. Bunlar arkadaşlar analitik kimyanın uğraş alanıdır. Organik kimya dediğimiz karbon temelli bileşikleri inceler. Karbon temelli bileşikler derken sadece karbon değil, karbon olmak zorunda, mutlaka yanında da hidrojen olur. Karbon ve hidrojen, bunun yanı sıra diğer elementler de varsa bu bileşiklere biz organik bileşikler diyoruz. Organik bileşiklerin yapılarını, özelliklerini, tepkimelerini, elde edilme yöntemlerini inceleyen e, kimya disiplini. Yani gıdalar organiktir mesela, elbiseler organiktir, plastikler, ilaçlar, organik petrol, bunların her biri organik kimyanın uğraş alanıdır arkadaşlar. Anorganik kimya, bu da karbon, genellikle karbon içermeyen e, bileşiklerin yapısını, yani neleri? Metalleri, asitleri, bazları, tuzları, mineralleri inceler arkadaşlar. Biz bunun bu çalışma alanına da anorganik kimya deriz. Fiziko kimya dediğimiz sevgili arkadaşlar, Kimyasal sistemlerde, yani bir reaksiyonda ısı alışverişi olabilir, enerji dönüşümü olabilir, hız değişebilir. Bunları inceleyen kimya disiplini. Yani şöyle ifade edebilirim. Kimyasal reaksiyonlarda ölçülebilen ölç- özellikler için cihazlar tasarlamak, ölçüm sonuçlarına göre matematiksel bağıntılar, teoriler geliştirmek fiziko-kimyanın amaçlarındandır arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat etmek lazım. Polimer kimyası. Sevgili arkadaşlar, çok küçük sayıda monomerin, bakın ben buraya ifade edeyim isterseniz, çok küçük sayıda monomer kaç tane? En az bin tane. Bir araya monomer bir geldiğinde büyük bir madde elde ediyorsunuz. Bu büyük maddeye ne diyoruz biz? Polimer. Dolayısıyla çok küçük molekülün kimyasal bağlarla birbirine bağlanması sonucu oluşan yüksek molekül ağırlıklı bileşiklere biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Polimer. Polimer kimyası polimerlerin üretimini, geliştirilmesini, reaksiyonlarını inceler. E hocam polimer derken neyi kastediyorsunuz? Günlük hayatta çok karşılaşıyoruz. Teflon polimerdir. Plastikler polimerdir. Akrilik, kauçuk, naylon, P V C, poli, P E T dediğimiz, yani bu aklınıza gelebilecek olan plastiklerin hepsinin üretim aşamalarını, geliştirilmesini ve reaksiyonlarını polimer kimya inceliyor. Endüstriyel kimyada sanayide kullanılan kimyasal maddelerin üretim süreciyle ilgili, yani boyalar, kaplama, kireçin yapısı, enerji kaynakları, yapı malzemeleri, çimento, harç, bunların her biri de arkadaşlar endüstriyel kimyaya giriyor. Şimdi bunun yanı sıra başka kimya disiplinleri de var. Çevre kimyası, nükleer kimya, petrokimya, termokimya, elektrokimya gibi. Daha pek çok sıralayabiliriz arkadaşlar. Örneğe bakalım. Bir kimyager insan vücudunda yer alan bir enzimin protein sentezi üzerindeki etkilerini araştırmakta. Kimyanın alt disiplini üzerinde uzmanlaşmıştır kimya. Hangisi? Tabii ki biyokimyadır arkadaşlar. Anorganik kimya neydi? Asitleri, bazları, tuzları, mineralleri inceliyordu. Fiziko-kimya dediğimiz arkadaşlar bir reaksiyonda ısı, iş, enerji kavramlarına bakıyordu. Hız. Analitik kimya nitel ve nicel analiz yapıyordu. Polimer kimyası plastikleri inceliyordu. Ama bir enzimin, bir canlının yapısındaki proteinleri inceliyorsa, inceliyorsa bu biyokimyadır sevgili arkadaşlar. İkinci örneğe bakalım. Bir kimya disiplini olan analitik kimya maddenin ayrılma, ayrılması, bileşimleri ve miktarının ölçülmesini konu alır. Bu kapsamda analitik kimyanın konusu çalışma alanlarından hangileriyle örneklendirilebilir? Deney yapılacak ve analiz sonuçları ortaya çıkaracak. Üretim sırasında çileğin analizi yapılıyor analitik kimya. Kan serumunda iyon halindeki kalsiyumun kantitatif nicel ölçümü yapılıyor. Nicel ve nitel analiz yapar analitik kimya. Dolayısıyla bu da doğru. Gıdalardaki azotu, azotun nicel ölçümü doğru. bir, iki ve üç ile cevabımız E şıkkı olacaktır.
Üçüncü örneğe bakalım beraber. Karbon kimyası olarak bilinen, yapısında temel element olarak karbon elementi, bunun yanında hidrojen, oksijen, azot gibi elementleri de bulunduran ve bileşiklerin özelliklerini, etkileşimlerini inceleyen kimya disiplini karbon kimyası. Temeli karbon elementi neydi arkadaşlar? Organik kimyaydı, değil mi? Peki. E, dördüncü örneğe bakıyoruz. Çok sayıda e, küçük molekülün birbirine bağlanması sonucu oluşan büyük moleküllü maddelerin yapısı, üretimi ve özellikleriyle ilgilenen kimya dalı. Naylon, P V C, teflon, orlon, kauçuk gibi örnek verilebilir. Belirtilen kimya dalı hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada sıralan, sıralan, sıralanan örneklerin hepsi plastiktir. Plastik dediklerimiz bizim nedir? Polimer kimyasıdır. Hatta ben bu konuyu anlatırken şöyle dedim. Çok küçük moleküller dediğimiz monomerlerden n tane alırız. Yüksek molekül ağırlıklı bir polimer elde edersiniz. Yani tepkimesi budur arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek olan bütün plastikler polimer kimyası içerisindedir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci örneğe de bakalım. Kimyasal sistemlerdeki fiziksel özellikleri, enerji, iş dönüşümlerini, maddedeki davranışı inceleyen, amaçlar arasında kimyasal reaksiyonlarda ölçülebilen özellikler için cihazlar tasarlamak, ölçüm sonuçlarına göre matematiksel bağıntılar, teoriler geliştirmek olan kimya disiplini tabii ki nedir arkadaşlar? Fiziko-kimyadır. Bakın iş enerji, hız, davranış gibi, hız gibi ifadeleri gördüğünüz anda direkt olarak buna fiziko-kimya diyebilirsiniz arkadaşlar. Altıncı örneğe de bakalım. Yukarıdaki kimya disiplinleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Canlıların yapısındaki, ben canlı kelimesini gördüğüm anda buna biyokimya derim. Biyokimyadır sadece canlıların yapısıyla incelenen arkadaşlar. İkiye bakıyorum şimdi. Belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerini ya da bileşenlerden bir bölümünün niteliğinin ve niceliğinin belirlenmesini sağlayan hangisiydi? Nitel ve nicel analiz yapan analitik kimyaydı. Tamam, cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Yediye de bakalım. Kimya disiplinleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tamam. Şimdi maddeleri tanıma, ayırma ve bileşenlerin nitel ve nicel analizlerini yapma analitik kimyaya girer. Değil mi? Nitel ve niceliz. Karbon içermeyen bileşiklerse anorganik kimyadır. Karbon temelli olanlar organikti. Canlıların yapısı denildiğinde neydi arkadaşlar? Bakın o, hemen okumadan bile görebiliyorum. Kelimeye göre biyokimyadır. Doğru. bir, iki ve üç ile cevabımız E şıkkı olacaktır.
Sekizinci örneğe de bakalım. Aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisinin e, çalışma alanı karşısına yanlış verilmiştir? Analitik kimya, nitel ve nicel, nicel kelimelerini göreceksiniz. Bakıyorum. Niceliğinin ve niteliğinin. Evet. Fiziko-kimya, teori, teknik, iş, enerji, hız kavramlarını göreceksiniz. Kimyasal sistemlerde teori ve teknik geliştirme. Anorganik kimya denildiğinde arkadaşlar şunları göreceksiniz. Organik temelli olmayan diyecek veya e, asitler, bazlar, tuzlar, minerallerin yapısı diyecek. Karbon içeren bileşikler denildiğinde bu arkadaşlar e, karbon temelli olmayan anorganik, karbon içerenler organiktir. Dolayısıyla C şıkkı burada yanlıştır. Polimer kimyası dediğiniz anda plastikler aklınıza gelecek. Biyokimya denildiğinde canlıların yapısı aklınıza gelecek. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Şimdi arkadaşlar peki kimya hayatımızda nerede? Uğraş alanları nereleri? Çok büyük yerde arkadaşlar. Şöyle e, ilaç sektöründe kimya var. Yani vücudun işleyişini etkileyen ve hastalıkları iyileştirmek için kullanılan kimyasal maddelere biz ne diyoruz? İlaç. Pek çok ilaç var. Şimdi aşırı kullandığımız zaman zararlı. Belirli bir şeyde kullanmamız gerekiyor. Kimyanın alt dallarından farmakolojinin ilgi alanına giriyor ilaçlar. Farmakoloji unutmayın arkadaşlar. Tamam, bu önemli. Peki tarım kimyası kesinlikle bu da var arkadaşlar. Örneğin çiftçi toprağına gübre koyuyor. E, gübre koyarken doğal gübreyi bulmak çok zor olduğu için kimyasal gübre kullanıyor. Bitkilerin sağlıklı büyümeleri ve yaşamaları için gerekli olan azot, fosfor, potasyum gibi çoğunlukla toprağa dışarıdan kimyasal yolla veriliyor bu maddeler. Bu maddelere dışarıdan yapay olarak verilen bu maddelere biz ne diyoruz? Gübre. Gübreler arkadaşlar kimyasal gübrelerdir. İşte tarım kimyasalları da e, kimyacılar tarımsal ürünlerin verimliliğini artırmak için çevreye daha az zarar versin diye bu gübreleri geliştiriyorlar. Petrokimya, petrol, doğalgaz ve asfalttan üretilen maddelerin kimyası ve bunların tepkimelerini inceler petrokimya arkadaşlar. İşte petrol rafinesi ürünleri, doğalgazdan başlayarak plastik, lastik, elyaf gibi ham maddelerin üretimi, organik ara maddelerin üretimi, bunların her biri arkadaşlar petrokimyanın alanına girecektir. Arıtma dediğimiz işlem de arkadaşlar suyun arıtılmasıdır. Şimdi arıtma atık su veya gazların kirleticilerden temizlenmesi işlemlerinin tümüne biz arıtma diyoruz. Kimyanın alt disiplinlerinde su kimyası var ve çevre kimyasının ilgi alanına giriyor arkadaşlar. Suyu da arıtıyoruz, hava kirleniyor, havayı da arıtabiliyoruz. Atık sularda bulunan çözünmüş ya da kolloid maddelerin tespiti, bu maddelerin suya kimyasal, suya kimyasal ilavesiyle çöktürülmesi veya uzaklaştırılması gibi işlemler arıtmayla yapılıyor. Boya tekstilde de kimya var arkadaşlar. Tekstil endüstrisinde işte boya, mesela tekstil endüstrisinde üretimde kullanılan boyalar, biyolojik arıtmaya dirençli toksik, refrakte maddeler olup birçoğu oldukça karışık polimer yapılara sahipler. Dolayısıyla tekstil kimyası da yine, tekstil de yine kimya ile ilgileniyor. Artı kimyacılar boya ve tekstil sektöründe tekstil boyar maddeleri formüle edip satışını yapma, tekstil boyama, iplik boyama gibi yerlerde de çalışmalar yapmaktalar arkadaşlar. Tamam. Peki kim bunlardan yola çıkarsak kimya alanı ile ilgili meslekler var mı? Var. Eczacılık, kimya mühendisliği, kimyagerlik, kimya öğretmenliği, metalurji mühendisliği gibi. Bakın kimya mühendisliği. Şimdi bu kimya mühendisliği arkadaşlar matematik, fizik ve biyoloji ve ekonomi bilimlerini kullanıyor. Üçünü de kullanıyor. Dördünü hatta. Matematiği de kullanıyor, fiziği de kullanıyor, biyolojiyi de kullanıyor, ekonomi bilimini de kullanarak endüstriyel, teknolojik ve çevresel problemleri çözümleyen mühendislik dalı. Bakın çok geniş bir mühendislik dalı, tamam mı? E, kimya mühendisliği disiplinler arası çalışmaya gerektiren bir yapı olup e, matematik, fizik, kimya bilimlerine ilgi duyan kişiler için güzel bir meslek dalı arkadaşlar. Peki eczacılık, sentetik ve biyolojik kökenli ilaç ham maddelerin elde edilmesi, kimyasal, fiziksel ve biyolojik özelliklerin incelenmesi, değerlendirilmesi gibi konularda eğitim ve araştırma yapan bir bölüm arkadaşlar. Bu meslekte olan kişiler ilaç satımı, ilaçların hazırlanması, ilaç endüstrisinde araştırmacı olarak çalışabiliyorlar. Metalurji ve malzeme mühendisliği. Bu da arkadaşlar şudur. Eee şöyle ifade edebilirim. Polimer, seramik, e, kompozit gibi özellikteki gerekli malzemeleri savunma sanayisi, enerji altyapısı, otomobil üretimi, havacılık gibi alanlar için tasarlayan, üreten ve zenginleştiren bir bölüm. Bakın güzel bölümlerden bir tanesi. E, demir, çelik, döküm, alaşımlar, nano malzemeler, enerji malzemeleri, elektronik malzemeler kapsam alanında. Kimyager ve kimya öğretmeni. Arkadaşlar kimyager laboratuvarda çalışır. Maddeyi atom ve molekül düzeyinde inceler, üretebilen ve değiştirebilen mesleğiyle ilgili laboratuvarlarda çalışanlara kimyager denir. Kimya öğretmeni ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından uygulanılan öğretim, eğitim öğretim programları çerçevesinde kimya eğitimi almış, kimya bilgisini öğrencilerine aktaran eğitmendir arkadaşlar. Tamam? Şimdi etkinliklerle devam edelim. Ee, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yere kimya alt disiplinlerinden birini yazınız. Tamam. Şimdi bir, birinciye bakıyorum arkadaşlar. Şöyle cümleyi bakın uzun uzun okumayalım. Nitel ve niceliğini inceleyen denildiğine göre bu analitik kimyadır. Maddenin Yapısını, bileşenlerini nitel ve nicelik olarak inceliyorsa analitik kimya. Canlıların yapısında yer alan e, protein, D N A gibi yapıları inceliyorsa canlı kelimesini gördüğümüz anda ne diyecektik arkadaşlar? Biyokimya. Değil mi? E, karbon içermeyen bileşikler denildiğinde bu hangi kimyaydı arkadaşlar? Karbon içerenler organik, karbon içermeyenler anorganik kimyaydı. Tamam. Kimyasal sistemlerde fiziksel özellikleri, enerji iş dönüşümleri inceleyen ise hangisiydi arkadaşlar? Fizikokimyaydı. Değil mi? Peki karbon temelli bileşikler denildiği anda hangisi olacaktı? Organik kimya. E, polimerlerin üretimi geliştirilmesi denildiğinde polimer kimya diyecektik. E, sanayide üretilen denildiğinde boyalar, yapı malzemeleri, sanayi kelimesini gördüğünüz anda da ne diyeceksiniz? Endüstriyel kimya. Tamam. Etkinlik iki ile devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin yanına doğru ya da yanlış olma durumlarını belirtiniz. D N A'nın yapısı veya onarımı ile ilgili çalışma yapan kimya disiplini biyokimya, canlıların yapısı ile ilgilidir. Bu doğrudur arkadaşlar. Anorganik kimya, karbon bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen bilim dalı değildir. Bunu inceleyen organik kimyadır. Anorganik kimya asitleri, bazları, tuzları, mineralleri inceler. Cevher veya metal içeren ham maddelerdeki metal ve alaşımların üretilmesini, saflaştırılmasını, ihtiyaca uygun üretilmesini konu alan mühendislik dalı malzeme e, ve metalurji mühendisliğidir arkadaşlar. Makine mühendisliği değildir. Yanlış. Karbon, hidrojen, oksijen, azot elementlerini içeren bileşiklerin özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen karbon, organik kimyaydı. Doğru. Petrokimya, petrol, doğalgaz ve asfalttan üretilen maddelerin kimyası, bu maddelerin tepkimelerini inceleyen kimya dalıdır diyor arkadaşlar. Bu ifade nedir? Petrokimya, evet, petrol yapısını inceler. Bu ifade doğrudur. Şuraya atlamışız beşi, ona da bakalım. Canlı organizmaya alınan ilaç etkileri ve bu ilaçların yapısıyla ilgilenen kimya disiplini anorganik kimya değil, biyokimyadır arkadaşlar. Yanlış. Kimyacılar yapay gübre üretimi, böcek ve yabani ot öldürücü ilaçların üretimi üzerine çalışma yaparlar. Evet, laboratuvarda kimyasal maddeler üzerine çalışma yaparlar kimyacılar, doğru. Bir fabrikada üretilen maddenin kalite kontrolünde analitik kimyada uzmanlaşmış görev. Evet, analitik kimya kalite kontrol yapar, nitel ve nicel analiz yapar. Doğru. Temel olarak kimya bilimiyle matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi bilimlerini kullanarak matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi. Hangisiydi arkadaşlar bu mühendislik dallarından? Kimya mühendisliğiydi. Doğru.